Merhaba gençler, nasılsınız? Süpersiniz maşallah.
Koşu yaptım. 100 metre bir de 200 metre.
400 metre ve uzun atlamaya katıldım. 400 metrede ikinci oldum, uzun atlamada da ikinci oldum.
100 metrede ikinci oldum. Uzun atlamada üçüncü oldum.
Tebrikler.
Koş. Atletizm atlamada da dördüncü oldum.
Tebrikler.
60 metre ve 100 metre koştum. Uzun atlamada da koştum. İki birincilik, bir ikincilik aldım.
Süpersin. Tebrik ediyorum.
Benim adım Melek Nur Keskin. 100 metrede koşuda üçüncü oldum. 200 metrede koşuda yine üçüncü oldum.
Tebrikler. Dengeli gidiyoruz yani. Matematik fen de iyi, spor da iyi, müzik de iyi, değil mi? Şunu vereyim. Rica ederim. Süleyman. Güle güle kullan. Yunus Emre. Bu senin. Bu senin. Belediye başkanımız sizi ödüllendiriyor. Sevgi. Sevgi nasılsın? Ben yürekten kutluyorum. Okul müdürümüzün şahsında kulüp yöneticilerimize, hocalarımıza teşekkür ediyorum. Gaziantep'te yapılmasına ön ayak olan hocalarımız, özellikle yaklaşık 450 sporcunun katıldığı bu etkinlik Gaziantep'te gerçekleştiriliyor. Ve burada da yaklaşık 22 madalya alınıyor. Diğer taraftan memnun edici bir özellik de şu, milli takımın da neredeyse %90 sporcusu da GAP görme engellilerden gidiyor. Tabii GAP Görme Engelliler Okulumuz özellikle Türkiye'de geçmişi en eski olan okullarımızdan birisi. Bu faaliyetlerle birlikte hem akademik çalışmalarda hem sportif ve görsel sanatlarda, müzikte önde giden bir okul. Ben müdürümüzün şahsında tüm hocalarımızı, velilerimizi, öğrencilerimizi yürekten kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah bundan sonraki safhada da bildiğim kadarıyla yeni bir 100 metre ile ilgili bir çalışma varmış. O konuda da elimizden gelen desteği vereceğimizi taahhüt ediyoruz. Başarılarının devamını diliyorum.
1-3 Nisan tarihleri arasında Türkiye Atletizm Şampiyonası'nın Gaziantep'te düzenlenmesi neticesinde okul olarak katıldık ve 22 madalyayla 10 altın, 9 gümüş ve 3 bronzla Allah'a şükür güzel bir dereceyle tamamladık. Ben öğrencilerimle doğrusu gurur duyuyorum. Bizleri bugün onurlandıran Şehitkamil Belediye Başkanımız Sayın Rıdvan Fadıloğlu, Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Belediye Başkan Yardımcımız ve Sayın Müdürlerimize ve tüm öğrencilerimize de bir kez daha çok teşekkür ediyorum.